Yemek konusunun bazı maddelerden arkadaşlar daha tehlikeli bir bağımlılık türü olabileceğini biliyor muydunuz? Mesela bazı araştırmalar falan da gösteriyor. Atıyorum şeker pek çok maddeden daha çok bağımlılık yapıcı. Tabii ilk duyduğunuzda bu biraz şaşırtıcı falan gelebilir ama düşündüğünüz zaman aslında mantıklı arkadaşlar. Çünkü yemek yemek hayatta kalmak ile ilgili arkadaşlar. O yüzden vücudun bu konuda daha hassas olması, daha böyle bu konuda tetikte olması bence mantıklı. İşte o yüzden sorun da şu şekilde, yani aslında en temel şekilden baktığınız zaman kilo vermenin yöntemi çok basit. Az yiyeceksin. Az yediğini düşünüyorsan daha az yiyeceksin. seksen kiloluk bir adam gibi yersen seksen kilo olursun. yüz kiloluk bir adam gibi yersen yüz kilo olursun. Ha bunda genetik önemli değil midir? Tabii ki önemlidir. Ama kardeşim kilo vermek isteyip de veremeyen herkesin de genetik problemi yok yani, kusura bakmayın. Bu konuda zaten benim komik hikayelerim var. Onu başka bir videoda anlatırım yine. Ha bunu daha detaylandırabilir miyiz? Ya az yiyeceksin ama şundan şöyle yiyeceksin. Bunu yerken buna dikkat edeceksin. Ya tabii ki daha detaylandırabiliriz. Ama en basit şekliyle budur. Bu kadar basit olmasına rağmen ama gördüğünüz gibi hiç kolay değil, değil mi? Ha kimine kolay gelir, kimine gelmez. Mesela bazı arkadaşlar kilo alamıyorlar. Onlara o zor geliyor. Ben onlardan biriyim mesela. Ama tekrar ediyoruz, yani basit olmasına rağmen çözüm kolay değil. Bunun da az önce bahsettiğim konuyla biraz alakası var arkadaşlar. Bugün şöyle yapacağız. Ben bu konuları arkadaşlar aynı Savaş Sanatı kitabında bahsedildiği şekilde yaklaşmayı seviyorum. Ne yapacağız? Düşmanı tanıyacağız. Kendimizi tanıyacağız. Ondan sonra bin tane savaştan bile korkmayacağız. Olay budur yani. O zaman tırnak içinde tabii düşmanı biraz tanıyalım. Yemek. Ama aslında gerçekten sorun yemek mi şimdi? Onu bir düşünmek lazım. Aslında sorun yemeğin kendisi değil arkadaşlar sadece. O yemeğin size yaptığı etkiler, öyle değil mi? Yani yemek nasıl düşman olsun abi? Yemek yemezsek <laughs> hayatta kalamayız. Yemek de hayattaki en güzel nimetlerden bir tanesi. Seni mutlu eden, olduğu zaman sana faydası olan, değil mi? Evet haklısınız. Yemek gerçek düşman değil. Gerçek düşman burada odaklanmamız gereken arkadaşlar dopamin. Tamam mı? Şimdi o ne demek? Dopamin arkadaşlar pek çok kez bence biraz yanlış olarak mutluluk hormonu falan diye konuşulsa da aslında o değil, motivasyon hormonudur dopamin, tamam mı? Bir çeşit böyle beklenti ve yönlendirme kimyasalıdır vücudunuzdaki. Yani sizi harekete geçirir, tamam mı? Mutluluktan ziyade hani böyle bir şeyler olacak, güzel bir şeyler olacak hissiyatını uyandıran bir şey. E peki şimdi bunun bağımlılıkla alakası ne, değil mi? Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela bir yemeği falan düşünün. Yemeği yediniz, oh çok mutlu oldunuz falan şimdi, değil mi? Vücut bunu hatırlıyor, tamam mı?
Bak biz bunu yemiştik, çok mutlu olmuştuk diye bunu hatırlıyor. Hele ki yediğin yemek böyle şekerli, tuzlu, yağlı falan filansa bu McDonald'slar falan yani bilmeden koymuyorlar bunların hepsini birden aynı yemeğe falan vesaire. Çünkü onların mesela bayağı bir etkisi var. Şimdi o yemeği yedikten sonra falan vücut bunu hatırlıyor ve tekrarını istiyor işte. Dopamin sana diyor ki bunu bir daha yap, bak bugün yemiştik, harika mutlu olmuştuk diyor sana yani, tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun lan aynı mutluluğu bir daha istiyorum diyorsun. Şimdi dopamin sana gazı vermeye başladı, tamam mı? Verdi sana gazı. Gidiyorsun yine alıyorsun aynı yemekten, oturuyorsun yine şöyle bir yiyorsun. Oh! Aradan biraz zaman geçiyor. Dopamin bunu da hatırlıyor. Şimdi dürtüyor seni. Bak bu çok güzel ya. Bundan bir daha yiyelim. Gidiyorsun bir daha alıyorsun abi. Üçüncü seferi yine yiyorsun o yemeği. Bu sefer mutlu oluyorsun ama ya böyle bir eksiklik var, tamam mı? Böyle çok mutlu olmadın sanki o gün. Bir tane daha bir şey ekliyorsun yanına falan. O sefer iyi kesiyor şimdi. Dördüncü kez gidiyorsun. Onun yanına biraz daha bir şey yiyorsun. Ama o gün seni o kadar kesmiyor. Diyorsun ki ben bundan bir de akşam da yiyeyim. Oh akşam da yiyorsun, seni de kesiyor yine. Bir gün daha geçiyor belki aradan, bu sefer o iki kere yediğin de artık seni kesmiyor. Üçüncüyü istiyorsun. Bütün öğünlerini bundan istiyorsun. Vesaire vesaire. Ne oluyor abi? Tebrikler, bağımlı oldun abicim. Dopamin seni bir şeye bağımlı yaptı. Senin mutlu olduğun bir şeyi hatırlıyor. Sen tekrar seni o mutlu yapan şeyi git tekrar al diye seni motive ediyor. Aslında kötü bir şey değil düşündüğünüz zaman, değil mi? İyi bir şey. Ama işte modern çağda yaşıyorsunuz. Belki eskiden sen bir av tamamladın mesela, atıyorum, ondan sonra da bir yemek ödülü aldın. Bu zaten çok zor bir şeydi belki eskiden. Bunu bir daha yapabilmek için motive olman önemli bir şeydi. Ama şimdi abicim o yemeği almak, o parayı veriyorsun alıyorsun. Buzdolabını açıyorsun alıyorsun. Dolabı açıyorsun, yemek orada. Şimdi böyle bir ortamda artık biraz tehlikeli olmaya başlıyor tabii ki. Ve biz bugün yemeğe odaklanıyoruz ama aklınızda bulunsun. Yani bu sadece yemekle alakalı bir şey değil. Bilgisayar oyunu çok oynayan arkadaşlar da bak bu olayı iyi düşünsünler. Çünkü sadece aldığınız maddeler değil, olaylar, tecrübeler de bu şekilde işliyor. Ne oluyor? Dopamin sizi bir konu hakkında motive ediyor. Siz buna ulaşıyorsunuz. Modern zamanda olduğunuz için biraz da daha kolay ulaşıyorsunuz. Sonra bir daha istiyorsunuz, bir daha istiyorsunuz, kesmiyor. Daha da çok istiyorsunuz, daha da çok istiyorsunuz. Öyle bir hale geliyorsunuz ki artık onu alamazsanız dopamin salgılamıyor vücut yani. Yeterli dopamini bulamıyorsunuz. O yüzden sizi artık o kadar tatmin etmiyor olmasına rağmen yine de bir bağımlı gibi hala gidiyorsunuz, o şeyi tekrar tekrar yapmaya çalışıyorsunuz. İşte dopaminin size yaptığı olay bu yani arkadaşlar. O yüzden laf arasında bunu da hatırlatalım. Eğer ki siz mesela bir şeylere kolay bağımlı oluyorsanız veya bağımlılık yapan şeylerde biraz sıkıntılarınız varsa veya atıyorum bir işe girdiğiniz zaman, tamam mı? O işi ucundan yapmak sizi tatmin etmiyor. İlla böyle ağır girmeye başlıyorsanız o size mutluluk veren aktiviteye, bu dopamin olayını iyi anlamanızı ve bunun detoksunu yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bu konu hakkında da belki ileride bir video çekeriz. Şimdi tekrar yemek kolayına dönelim sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yemek yiyor olmanız sadece sizin açlığınızla alakalı değil yani. Özellikle mutlu olmak için yiyorsanız yemeği, tamam mı? Orada bir dopamin tehlikesi sürekli var. Sonuçta şunu da unutmamak lazım. Biz artık yemeği sadece aç kalmamak için de yemiyoruz. Yani sadece belirli besin değeri almak için de yemiyoruz. Mutlu olmak için yiyoruz. Sosyal aktivite amaçlı yiyoruz. Zaman geçirmek için bile yiyoruz yani. Bu yüzden yemek bağımlılığı pek çok kez fark edilmez bile. Yani bayağı köklerini salmıştır ama fark edemezsiniz yani. Yani şu anda pek çok insanın terapisti Choco Prens Halley yani. O yüzden arkadaşlar eğer evet az yemek falan olayı zor geliyorsa gördüğünüz gibi yani kolay bir şey de değil. O yüzden işte iyice anlamanızı istiyorum. Dopamin nedir? Size ne çeşit etkileri var? Sizin vücudunuzda ne çeşit etkiler yapıyor? Siz de neden bazen mesela bu olaylara kolay düşebiliyorsunuz falan. Peki abicim, düşmanı tanıdık, kendimizi de biraz tanıdık gibi olduk. Çünkü şimdi ben bunları söyledikten sonra siz oturacaksınız, onun analizini yapacaksınız. Aa, bunları da ben yaşıyor muyum? Ben de bu tarz şeylere kolay düşüyor muyum? Ha veya ben de bu durumda mı yemek yiyorum acaba? Veya ye- yemek seçerken bu tarz yemekleri seçiyor muyum falan. Bunun analizini siz de yapıp kendinizi de biraz tanıyacaksınız, tamam mı? Sonra bunları bir perspektife koyacaksınız. Peki abicim, olayın çözümü ne? Pek çok çözüm, yani benim videoyu izledikten sonra belki başka videolar falan da izlersiniz. Bulmanız falan mümkün. Benim bulabildiğim en sağlam, en işime yarayan, hala şu günlere bile kullandığım en etkili yöntem abicim aralıklı açlık yöntemi. Bu da bir çeşit detoks gibi kullanıyorum ben bunu işte. Nedir yani? Buna mesela aralıklı açlık dedim ama buna aralıklı oruç diyenler de var mesela. Olay ne? Günün belli bir aralığında arkadaşlar, ama uzun bir aralıkta hiçbir şey yemiyorsunuz. Su içersiniz, çay içersiniz, kahve içersiniz falan. Ama o aralıkta hiçbir şey yemiyorsunuz, tamam mı? Besin değeri olan yani. Ha, o bittikten sonra işin okunu çıkartmadan, tamam mı? İstediğinizi yiyin artık. Mesela atıyorum yemek yeme çerçeveniz içerisinde sadece o gün yeme izniniz olduğu kadar kalori alın mesela. Anlatabildim mi? Ve bunun aralıkları nasıl olacak? Yine bunun hakkında biraz araştırma yapabilirsiniz veya ben uygun bir zamanda bunun da bir videosunu çekeyim arkadaşlar. Ama genel hatlarıyla mesela atıyorum on altı saat hiçbir şey yemeyeceğim. Sadece sekiz saat yiyeceğim. Güzel bir giriştir yani. Görüldüğü üzere bayanlara bazen aralıklı açlık olayının erkeklere göre daha fazla etkisi olabiliyor. Yan etkisi olabiliyor vesaire. O yüzden belki bayanlar on dört saat yemeyeceğim, on saat yiyeceğim falan gibi biraz onun aralıklarıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten benim amacım şu anda size aralıklı açlık komple nasıl yapılır demekten ziyade çözüm mantalitesini size anlatmak. Normal diyet falan yaptığınız zaman tamam mantıklı da dopamin olayını kontrol edemiyorsunuz hala. Çünkü o diyeti yaparken hala arada şundan bir tane yiyeyim diyorsunuz bilmem ne, o sistem hala çalışıyor ve siz mutsuz oluyorsunuz. Bunun eksikliğini çok çekiyorsunuz falan. Halbuki aralıklı açlık yaptığınız zaman ben şunu fark ettim. Aralıklı açlık yaptığınızda arada bir açlık krizi geliyor böyle, tamam mı? Acıkıyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum diyor.
Siz şimdi hiçbir şey yemediniz ya, bu hisle arkadaşlar yüz yüze geliyorsunuz, tamam mı? Tam olarak. Ne yapıyorsunuz? Şu anda acıkmaya başladım. Açlık kendini gösteriyor diyorsunuz. Bunun farkına varıyorsunuz. Yemeyeceğim diyorsunuz yirmi otuz dakika. Gelsin beni rahatsız etsin diyorsunuz. Geçecek çünkü biliyorum. Ne oluyor? O hissiyat hakikaten geçiyor bir yerden sonra. O hissiyat, açlık hissiyatı geçtikten sonra da vücut bu konu hakkında savaşmayı bırakıyor artık. Diyor ki vücut şu anda yemek yok abi. Kasmayalım, tamam, biz hayatımızı idame ettirmeye devam edelim. Bu sefer ne oluyor? Vücut kendi içine dönüyor. Kendi içindeki enerji kaynaklarını kullanmaya başlıyor. Hem metabolizmanız için iyi, hem otofaji olarak vesaire için de iyi. Yine dedim çok detayına girmek istemiyorum ama vücut kendi kendini idame ettiriyor. Ondan sonra bir daha yemek yeme zamanı geldiği zaman da vücut zaten değişik bir moda giriyor yani. Bu aralıklı açlık olayını bir süre falan yaptıktan sonra vücut önceden sizin böyle çok aman çok istediğim böyle şekerli yağlı falan dediğiniz şeyleri kolay kolay istememeye başlıyor. Arada dinlendi ya, şöyle bir kendine geldi ya. Arkadaşlar böyle yapınca da işte dopamin sistemi de daha böyle bir terbiye edilmiş oluyor. İçinizde rahat oluyor yani, illa istediğiniz yemek istediğiniz bir yemek var değilse de zaten onu küçük bir çerçevede yiyeceksiniz. Vücudunuzda bir miktar terbiye oluyor zaten. Daha abartmadan yiyebiliyorsunuz o dönemde vesaire. Her şey yavaş yavaş bir yoluna girmeye başlıyor. Çünkü arkadaşlar şu anda bizim en büyük problemlerimizden birisi bolluk, bolluk. Çok bolluk içinde yaşıyoruz bakın. Mutlaka her türlü problemi olan insanlar falan da var, anlıyorum da. Hani konsept olarak düşündüğünüz zaman gardıropta yemek var, buzdolabında yemek var, markette yemek var, yani her yerde yemek var. Dışarıya çıkıyorsun yemek bulabiliyorsun falan. Avlanman gerekmiyor yemeğin için. Aldığın yemeği hemen o gün bitirmen gerekmiyor vesaire vesaire, anlatabildim mi? O yüzden dopamin sistemlerimiz bizim şu anda biraz çıldırmış durumda. Onu terbiye edebilmek lazım. Terbiye edebilmek için de benim kullandığım en etkili yöntem aralıklı açlık. Bu kadar zaman için hiçbir şey yemiyorum abi, bitti. Ha, ne kadar aralığı ya hocam on altı saat bana çok uzun geldi bilmem ne falan. Kısalt, yavaş yavaş uzat. Ya onu bir gün boyunca yapanlar falan filan var yani. İşte onun araştırmasını yapacaksınız veya daha sonra başka video çekeriz. Evet, ben bütün bunları söylerken arkadaşlar standart klasik bir insan üzerinden konuşuyorum. Büyük sağlık problemleri yokmuş gibi konuşuyorum. Eğer sağlık probleminiz varsa onun kontrolünü buradan ben yapamam şimdi. Lütfen eğer sağlık problemleriniz varsa vesaire de bunun araştırmasını ve riskini kendiniz yönetin. Ve geçiyor da yani. Her gün yapan var. Belli aralıklarla yapan var. Ben genelde her cumartesi yapıyorum. Bazen pazarları da yapıyorum. Ama bunu çok farklı şekillerde yapanlar var yani. Önemli olan şu yani. Konsept olarak bakın. Bir süre boyunca biz kestik olayı. Hani çok abartarak da kesmedik. Yine belirli bir zaman aralığında istediğimizi yiyeceğiz. Yemediğimiz dönemde de sonuçta su, mineral falan almaya devam ediyoruz. Onda da sorun yok. Ama vücudu bir şekilde terbiye etmiş oluyoruz. Yemek dopamini kontrolü konusunda arkadaşlar çok faydalıdır. Kesinlikle tavsiye ederim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sadece bir irade meselesi değil yani. O yüzden yemek yeme problemleriniz vesaire varsa utanmayın, kendinizi aşağılamayın ama tembellik de yok. Hiçbir şey yapmamak da yok yani. Sonuçta siz bir yola düşmüşsünüz, onu oradan kendinizi çıkartmanız lazım. Sorumluluğu yine sizin üstünüz yani. Benim üstümde değil. Bu bir kendini tanıma, Düzenini baştan yaratma macerası yani. Onu yapacaksınız. Ve beynini tanırsan, düşmanı tanırsan, durumu iyi tanırsan, analizini iyi yaparsan çözümünü de daha kolay bulursun. Ben buna inanıyorum. Ve en çok da şunu unutmayın yani. Geçmişte kardeşim sen zorluk yaşamış olabilirsin. Sadece kendi geçmişle tanımlamayan, anladın mı? Sen bugünden itibaren yapacağın şeye bak. Önüne bak. Ben inanıyorum kafanızı koyarsanız arkadaşlar bu işi çevirebilirsiniz. Tamam? Evet arkadaşlar, umarım video sizin için faydalı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmediyse de yine izlediğiniz için bu kadar teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Onun dışında arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.